D J Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda hastalık farkındalığı kategorisinde kişinin normal veya üstün zeka düzeyinde olmasına rağmen okuma, yazma ve dil becerilerinde problem yaşamasına neden olan özel öğrenme bozukluğu hangisidir şeklinde bir sorumuz vardı. Atropi biyoloji ile alakalı bir terim. Kaligrafi yazı ile alakalı bir terim. Klinefelter biyoloji ile alakalı bir rahatsızlık. B ve E seçenekleri arasında E seçeneği disleksi sorumuzun doğru cevabı olacaktı. Disleksi rahatsızlığı fazla bilinmediği için sizlere bilgi vermek adına bu güzel soruyu hazırladık. Öğrenmeyle, eğitimle ve hastalığı çözmek için yapılan çabalarla disleksi hastalığından kurtulabilirsiniz. Çocukluktan itibaren herkes disleksiye aday olarak doğum gerçekleşir. Bugünün sorusunda ise sizlere ilginç bilgiler kategorisinde ilginç bir soru. Eski A B D Başkanı George H W Bush bin dokuz yüz doksan ikide hangi ülkeye ziyaretinde verilen yemek sırasında o ülkenin başkanının üzerine kusmuştur şeklinde bir sorumuz var. Bu soruda dikkat edilmesi gereken ülkelerin yemek tipleri olacaktır. A. Rusya, B. Hindistan, C. Meksika, D. Japonya, E. Küba. Bu güzel sorunun doğru cevabını YouTube kanalımız D J Erman Fenomen'de bizlerle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı, sorularımıza yorumlar yapmayı, görüş ve önerilerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yeni yarışma sorularında, sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.